Nicelikte küçük, nitelikte büyük olan bir toplantımız. Türkiye'mizi, dünyamızı idare etme konusunda hem bilgi birikimleriyle hem tecrübeleriyle büyük katkı yapan değerli büyüklerimiz bugün bir aradayız. Dünya Basın Mensupları Derneği'nin tanışma ve istişare toplantısında.
Türkiye'nin değişik yerlerinde kaymakamlık, vali yardımcılığı görevlerinde bulundum. Ben ondan sonra da Ardahan, Batman ve en son Manisa İl Valilikleri yaptım. Şimdi de Merkez Valisi olarak İstanbul'da görevime devam ediyorum.
Sayın Valim de belirttiği gibi uzun yıllar ben de Türkiye'nin değişik yerlerinde kaymakamlık, vali yardımcılığı yaptıktan sonra nasip oldu, buraya geldik. Show T V Sene beş grubunda mali koordinatör olarak çalışmıştım tabii. O zaman edindiğim tecrübe en iyi gazeteci uzak durduğum gazeteciydi. İşte bir türlü uzak durmayı beceremediğimiz Muzaffer abi oldu. Gönüller sağ olsun diyelim yani.
İstanbul İl Tarım ve Orman Müdürlüğü İl Müdür Yardımcısıyım. Yaklaşık on bir yıldır bu görevi yürütüyorum. Ondan önce kurucu Maltepe İlçe Tarım Müdürlüğüm var. Kurumumuzu, müdürlüğümüzü ilgilendiren konular olursa her zaman açığız.
Yıldır Şişli İlçe Tarım Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Kurumum adına, şahsım adına e, yapabileceğimiz her şeyde e, yanınızda olduğumuzu bilmenizi isterim.
Nedim Aydaş, e, özel sektörde otuz senedir, otuz beş senedir matbaa sektöründeyim.
Dünya Basın Mensupları Derneği'nin kurucularındanım. bin dokuz yüz yetmiş üç Sivas Suşehri doğumluyum. Medya sektöründe çalışıyorum. Beylikdüzü'nde Beylikdüzü nokta com nokta tr ve Beylikdüzü T V'nin kurucusuyum. Lonca isimli bir dergi çıkarıyoruz. Beylikdüzü'nde AK Parti ilçe başkanlığında başkan yardımcısı olarak görev yapıyorum. Burada da sivil toplum kuruluşları ve iş dünyasından sorumlu başkanım. Bu vesileyle Beylikdüzü'nde olur ya bir işiniz düşer veya bir, e, yapmamız gereken bir şey olur, emrinizdeyiz. İnşallah bir sonraki toplantıda yine bir araya geliriz. Teşekkür ederim herkese.
Misafirperverliğinden dolayı Sayın Vekilime teşekkür ediyorum. Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Dünya Basın Mensupları Derneği Başkanımız, teşekkür ediyorum tekrardan. Ahmet Yunus Tunç, Fuzul Tasarruf Finansman A Ş Avrupa Yakası Bölge Müdürüyüm. Burada olmaktan keyif alıyorum.
Malatya Pütürgeliyim. İş hayatında e, lojistik işi, restoran, bir de Laleli'de Özbek bir restorantım var. Bu geceyi düzenleyen milletvekilimize teşekkürlerimi sunuyorum.
Aslen Malatyalıyım, Üsküdar doğumluyum. Üsküdar'da ikamet ediyorum. Gayrimenkul ticareti yapıyorum.
İnşallah bundan sonra devamı gelir. Çok çok teşekkür ediyorum. Diş hekimiyim. İstanbul'da görev yapıyorum. Osman Bey'de yerim.
Adana'dan Abdullah Bey'in misafir olarak katılmış bulunmaktayım. Ee, üzerimize Adana'da herhangi bir vazife düşerse hem diş anlamında hem bu platformun temsilciliği anlamında seve seve üstlenir.
Zafer Başkanımın bir özelliği, dostlarını birbiriyle tanıştırmayı seviyor.
Bu çok önemli bir meziyet. Ee, Muzaffer Başkanımızı yaklaşık otuz beş yıldır tanıyorum. Birçok onun sayesinde birçok güzel insanları tanıdım. Genelde çevresinde güzel insanlar oluyor.
İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün basın işlerini yürütmekteyim. Ee, Muzaffer abiyle de e, yıllardan beri tanışıyoruz. Babamın yetiştirdiği öğrencilerden bir tanesi. E, şimdi de ben onun talebesi oldum.
Şimdi Turyap Mimar Oba'yı işletiyorum. Aynı zamanda Deva Partisi'nin Büyükçekmece İlçe Başkanlığı'nı yapıyorum. Ee, Bu geceyi düzenleyen Muzaffer Başkan'ın başta olmak üzere ev sahibimiz kıymetli vekilime, katıldıkları için Sayın Valim ve Kaymakamıma hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlerle tanışmak benim için çok büyük bir onur.
Hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Tabii Muzaffer abi bizim otuz yıllık, yirmi beş mi? yirmi beş yıllık bir hukukumuz var. Birkaç sefer böyle bize günahlarımızı dökmek için ceza kesti. Biz de hay hay dedik ama uzun süredir hiç ceza kesmiyorsun dedim. Yani çok güzel insanları bu Halil İbrahim sofrası gibi sofralarda bir araya getiriyor. Ciddi dostluklar da elde etmiş olduk uzun yıllardır bu şekilde. Bugün de bize e, nasip oldu elhamdülillah. E, ben uzaktan yakından teşrif eden herkese çok teşekkür ediyorum.
Malatya Yeşilyurtluyum. Öncelikle Muzaffer abime böyle güzel dostlarla bizi bir araya getirdiği için teşekkür ediyorum. Ayrıca Sayın Vekilimin ev sahipliğindeki bu akşam yemeği için teşekkür ediyorum abi size.
Furkan Duran, Web üç ve blockchain teknolojileri alanında uygulamalar geliştiriyorum. Ee, yazılım ve bilişim tarafındayım. Dünya Basın Mensupları Derneği'nin bu toplantısına ben de katılmaktan çok mutluyum. Daha önce Muzaffer Başkan'ın çeşitli çalışmalarını da gördük, yakından tanık olduk. Her birinde çok önemli projelere imza atıyor. Yani Muzaffer Başkan bizim için B iki B'nin Türkiye'deki kralıdır yani. Öyle diyebiliriz.
Ekibimizdeki herkes e, kendi ailemizin bir parçası olduğu için zaman zaman birçok şey geliştiriyoruz. Birçok sektöre ortak yazılımlar gerçekleştiriyoruz. Muzaffer Hocam'ın dediği olay da şu: gayrimenkul sektörüyle ilgili e, biraz farklılık katacak bir e, işte haberciliği olsun, tanıtımı olsun, proje tanıtımı olsun ve ürünlerin görüntülü yayınlanması olsun bir proje gerçekleştirdik.
Tasarruf finansman sektörü nedir? Aslında bizler e, insanların ev ya da araç noktasında hani bir kredi yoluna bulaşmadan, herhangi bir faiz ödemeden sadece bir katılım masrafı dediğimiz yüzde yedilik bir kısım. Yani bir milyon T L'de yetmiş bin lira masrafla insanların beş milyonda üç yüz elli bin lira gibi masrafla insanların ev veya araç sahibi yapıyoruz.
Danışma, Sayın Valim, danışma. Böyle bir şey var, yaklaşım var. Danış, danışılan danışmanız diyelim.
Danışılmayan danışman değil. Tabii bizim de ekonomik, sosyal, kültürel, siyasal birikimlerimiz var. Doğrusu bu birikimlerimizi biz diğer arkadaşlarımıza aktarmaya çalışıyoruz. Özellikle sanayi kuruluşları olan, kurumsal yapılar olan firmalar var. Onların kurumsal yapılarının kurulması, kendi şirket bünyesindeki kurumsal yapıların oluşması ve yatırım yapmayı düşünen firmalara da biz destek olmaya çalışıyoruz. İşin özeti bu aslında yani.